Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Art Bilişim Teknolojileri yazılım firmamızın detaylı bir analizini gerçekleştireceğiz. Şirketimizin biliyorsunuz %612 civarında bedelsiz sermaye arttırım kararı aldığını söylemiştik. Şirketin şimdi etraflıca hem bilançosundaki artışlara bakacağız, hem de bu kalemi nereden karşılamış onları detaylıca inceleyeceğiz. Şirkette bir ortak satışı gerçekleşmiş, ondan bahsedeceğiz. Ve şirketin son dönemdeki son 3 ay içindeki takas döküm değişimlerine hafifçe inceleme şansımız olacak. Öncelikle bu tip şirket hisselerinde, yani bu beklenti çok öncesinden satın alındığı için gördüğünüz gibi şirket çok düşük meblağlardan çok kısa bir sürede ciddi bir yükseliş gerçekleştirmiş. Yani beklentiyi aslında satın almış ve bu süreç tamamlanmış. Yani bu saatten sonra bu şirket hissesinde kısa vadede sadece bu hisse için değil birçok bedelsiz sermaye artırım bekleyen şirket hisselerinde bu tip hareketlerin artık sermaye artırım kararı açıklandıktan sonra sınırlandığını tekrar hatırlatmak istiyorum. Artık şirket bu seviyelerden, logo yazılımda da aynı şekilde oldu. Düşük bir sermaye artırım kararı açıklamıştı ki çok büyük bekleniyordu. Şirket yataya aldı ve gördüğünüz gibi aylardır hani öldürmese de güldürmedi de. Muhtemelen Art Bilişim Teknolojileri de sığ bir döneme girecek ki çünkü yaklaşık 5.60 yani 5 katının üzerinden işlem görüyor şu anda şirket hissesi. Ve şöyle geçmişine doğru baktığımız zaman da artık yavaş yavaş kısa vadede oluşumunu tamamlamış diye düşünüyorum ben. Kendi fiyat marjı düşene kadar, yani diğer sektör içindeki katsayıya ulaşana kadar şirketin yatay kalması, BIST yükselirken sınırlı düşü durması ve genel itibariyle BIST düşerken de fazla tepki vermesi aşağı yönlü beklenir. Çünkü genel itibariyle piyasada bedelsiz işlemler üzerine ciddi çalışmalar yapan biri olarak söylüyorum. Bu şekilde olmakta. Şimdi isterseniz şöyle kısaca bahsetmeden önce şirketin bu bedelsiz kararı öncesinde de şirketin yaklaşık bir 1.9 milyonluk bir lot satışı oldu, ortak satışı. Bu satış tabii özel bir emirle gerçekleştirmiş. Yani bu özel emirin anlamı şirket zaten bu lotu belli bir kişiye firmanlamış gibi. Yani piyasada satışı gerçekleşmiş ama bunun net bir şekilde başka birisi satın almış. Yani piyasaya yedirilme olayı söz konusu değil. Şimdi şirkette bahsetmek istediğim çok önemli bir mevzu daha var. Şirketin normalde kayıtlı sermaye tavanı 80 milyon TL seviyesinde ama gördüğünüz gibi şirket sermayesini 170 milyon TL seviyesine kadar yükselteceğinden dolayı tek seferlik, yani bir defaya mahsus kayıtlı sermaye tavanı aşılabilir. Daha önce söylediğim bir şeydi ama örneğini gösterme şansım olmamıştı. Bu sayede de bu gerçekleşmiş oldu. Yani illa şirket kayıtlı sermaye tavanına üye olduğu için bu kayıtlı sermaye tavanını aşamaz diye bir durum söz konusu değil ama bunu yönetim kurulu kararıyla değil, genel yönetim toplantısıyla gerçekleştirilebilir. Genel kurul yapılması gerekir bu karar için ama kayıtlı sermaye tavanına kadar yapılacak artışlarda yönetim kurulu kararı yeterlidir. Şimdi şirketin cirosuna baktığımız zaman geçen seneki ilk 6 aylık bilançoya nazaran %130'luk bir artış söz konusu. Bu da şirketin yaklaşık 103 milyondu galiba. Ona bir bakacağız. Şirketin gördüğünüz gibi bu senenin 6 aylığı, geçen senenin 6 aylığı ve 2021'in ilk çeyrek bilançosu yan yana şu anda. Şöyle tekrar aşağı inelim. Evet, 103 milyon TL seviyesinde bir ciroya ulaştığını görüyoruz. Geçen sene bu rakam 45 milyon seviyesindeydi. Yani bu da yaklaşık %130'luk bir artışa tekamül etmekte ve brüt kârda ciddi bir artış var. Bu yazılım firmalarının en sevdiğim tarafı da şirketlerin gördüğünüz gibi maliyetlerinin, yani şirketin satışlarına bakın, gelirlerine ve satış maliyetlerine bakın. Maliyetleri çok düşük. Yani sadece insan maliyetleri bulunmakta. Onun haricinde şirketin Ar-Ge hizmeti için yapılan çalışmaların da ki fiyatlar da bu şirketin aynı şekilde brüt karından düşülürken oldukça değersiz pozisyonda. Çünkü çok düşük meblağlarda maliyet oluşurken çok yüksek miktarlarda gelir elde ediyorlar bu şirketler. Genellikle dolar kurları üzerinden işlem yapıyorlar ve şirket şu an sadece yurt içi işlemlere konu edilen satışları mevcut. Ama ilerleyen dönemde Ar-Ge yatırımlarını arttıracağından bahsetti. Yani yurt dışına da satışların artması mümkün önümüzdeki dönemde. Şirketin gördüğünüz gibi brüt karı geçen sene 21 milyonken şu an 93 milyon gibi çok yüksek, yani %380 civarında bir artış söz konusu. Düzeltiyorum, %342 civarında. Net kar da %22 seviyesinde artış göstermiş geçen seneye nazaran. Oldukça ciddi bir büyüme bu ve toplam kaynaklarda şirketin %48 yani 244 milyon seviyesinde gerçekleşti. Şurada aşağıda onu da gösterelim. Geçen sene 164 milyon olan toplam kaynaklar şu an 244 milyon seviyesine kadar oldukça güzel bir seviyeye ulaşmış. Yazılım firmaları güzel firmalar, iyi işi yükselen firmalar ama ARD Art yazılımın önümüzdeki dönemde en azından bir 3-4 aylık bir dönemde sığ kalması beklenir. Hani genellikle negatif fiyatlaması beklenir. Çünkü genel itibariyle birçok bedelsiz hisse senedinde bu tür işlemler genellikle bu şekilde gerçekleşti. Dediğim gibi şirket bedelli sermaye artırım yapmadığı sürece piyasa değeri böyle defter değeri değişmediği için bu şirket sermaye artırım kararı bittikten sonra da, yani bölünme gerçekleştikten sonra da şirket hissesi yine aynı katından işlem görüyor olacak bölündükten sonra. Şimdi 6'da 1 fiyatına bölüneceğine göre yine 9-10 civarlarında bir fiyatlama gerçekleşecek şirket hissesinde önümüzdeki bölünme sürecinde. Şimdi bu bedelsiz hisse senedi hesabı nasıl yapılıyordu hatırlıyor musunuz? Bunu daha önce size anlatmıştım ama şöyle yüzeysel olarak tekrar bir hem eğitim amaçlı bunu diğer hisselerde de kendi merakınızı gidermeniz açısından nasıl hesaplandığınızı şöyle kısaca bir değinmek istiyorum. Şirketin şöyle aşağı inelim.
Öz kaynakları. Bu işlemde gerçekleştirilirken gördüğünüz gibi şurada 3. çeyrek bilançosu üzerinden hesaplayacağız. Bu 3. Düzeltiyorum, ilk 3 aylık bilançomuz üzerinden açıklayacağım. Şu yeni gelen bilanço çok daha iyi tabii ki. 191'den 232 milyon seviyesine çıkmış şirketin öz kaynakları. Şimdi 191'i öz kaynakları ödenmiş sermayemizi görüyorsunuz. Yaklaşık 23.850. Bu sermaye artmadığı sürece, ki bu artacak şimdi, sermaye artmadığı sürece bu oranda herhangi bir değişiklik söz konusu olmayacak ama şu gördüğünüz öz kaynaklarda bölünmeden sonra da yine göreceğimiz rakam bu olacak. Bu ikinci çeyrek bilançomuz. Yani gene 232 milyon olarak kalacak ama şurada gördüğünüz 23 %612 oranında artış gösterecek. Burada sadece görüntü değişecek sermaye bedelsiz olduğu için. Sadece lot sayınız artacak ve hisse fiyatı düşecek. Onun haricinde bir ekonomik olarak bir değişim söz konusu olmayacak şirket hissesinde ama ilerleyen yıllarda diyeyim şirketin hem bu kullanılabilir mevcut sermaye içerisindeki dolaşımdaki lot sayısını arttırmış olacak ve daha nitelikli yatırımcıların şirket hissesine daha rahat işlem yapmalarını sağlayacak, derinlik kazanmış olacak bu şirket hissesi. Yaklaşık 17.8 milyon dolaşımda lotu bulunmakta ve fiili dolaşımdaki lot sayısı da bu kadar. Yani şirketin Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurup satabileceği bir lot bulunmamakta. Sadece ortak satışı mümkün olabilir şirket hissesinde. Bu da geçtiğimiz dönemde olduğu gibi. Şimdi isterseniz tekrar konumuza dönelim. Bu dönemde bir lot satışı olmayacaktır. Yani şirket hissesini olumsuz etkileyecek bir lot satışını beklemiyor olacağız artık önümüzdeki dönemde ama yine de belli olmaz. Sermaye arttırım öncesi pek böyle hareketler yapılmaz şirketlerde. Şimdi hesap makinesini alıyorum. Şurada kısaca söyleyeceğim şimdi. Bu bilanço öncesi geldiği için bu karar, bu bilanço üzerinden hesabını yapıyorum. 191'i şöyle 191'den 191 milyondan 23.8 milyonu çıkartıyoruz. Ben yuvarlak olarak hesaplayacağım bunu şimdi. 191 yani öz kaynaklardan şirketin mevcut ödenmiş sermayesini çıkartıyoruz. Elde ettiğimiz rakamı da yani 100 bölü ödenmiş sermayeye yani 0.24'e bölüyoruz. Çıkan sonuç gördüğünüz gibi %695 seviyesinde şirketin aslında mevcut bedelsiz olarak verebileceği kapasiteyi göstermekte. Yani bunun üzerinde bir sermaye, bedelsiz sermaye artırımı zaten yapamaz şirket mevcut ilk çeyrek bilançosuna göre. Hani hesaplamayı muhtemelen ona göre yapmayacaklar. İkinci çeyrek bilançosunu düzeltiyorum. İlk çeyrek bilançosuna göre yapacaklar. İkinci çeyrek bilançosuna göre yapmayacaklar. Gördüğünüz gibi şirketin %695 seviyesinde bedelsiz olarak sermaye arttırabilir potansiyel var. Neredeyse tamamını kullanmak istemişler şirket olarak.
Ve şirketin şurada gördüğünüz gibi brüt karı 93 milyon ve yaklaşık 21 milyon civarında bu geçen seneki brüt karı. Yani ciddi bir ivmelenme söz konusu. Bu kardan yüksek oranda şirket hissesini tırpanlayan ne olmuş? Gördüğünüz gibi araştırma ve geliştirme giderleri olmuş 36 milyon seviyesinde. Şirketin önümüzdeki dönemde hem karının artması hem de mevcut önümüzdeki dönemdeki bu giderlerin de artması beklenir. Ama stabil bir yükselişten ziyade radikal bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Ekonomik olarak ciddi yerlere gelme fırsatı yaratabilecek bir şirket. Gördüğünüz gibi şirketin mevcut karı oldukça yüksek seviyeden gerçekleşti. 58 milyon 470 bin seviyesinden gerçekleşti. Bu rakam geçen sene gördüğünüz gibi 19 milyon seviyesine yakın bir seviye. Şimdi isterseniz şirketin yavaş yavaş bilançosunu bitirelim. Çok fazla uzatmayalım orada. Gördüğünüz gibi şirketin dik bir çıkışı var ve şu an net bir kanal oluşturabilmiş değil, yükseliş kanalı oluşturabilmiş değil. Kısa vadede şirkette şimdi benim beklentimi söylüyorum, bu kişisel beklentim. Şirketin 53 seviyesini test etmesi. Bu bölge test edildikten sonra bunun aşağı yönde eğer piyasa ters bir duruma denk gelirse, yani piyasanın tam düzeltme yaptığı bir güne denk gelirse şirket hissesinde kar satışının devam etmesi beklenir. Çünkü bedelsiz sermaye arttırımı yapan şirketlerde görmüşsünüzdür. Eğer beklentinin üzerinde bir karar gelmişse şirket hissesini yukarı götürürler. Birazcık daha götürürler. Çok radikal bir karar olmadığı sürece. Zaten çok öncesinde bu tip şirketlerde hareketi gerçekleştirdikleri için önceden bu bedelsiz sermaye artırımı açıklandıktan sonra şirketlerde genellikle düşüş gözlenir. Çünkü zaten mevcut fiyatı itibariyle pahalıdır. Yani sektör içinde siz tutunabilmek istiyorsanız bu fiyatlamayı çok aşırı meblağlarda tutmazsınız. Bu şirkette muhtemelen 5,5 katından işlem gören şirket hissesine sektörün içinde oldukça yüksek bir rakam bu. Önümüzdeki dönemde bilanço ile beraber bu farkın kapanmasını, yani şirket kar yaptıkça, öz kaynaklarını arttırdıkça bunu 1-2 bilançoda muhtemelen toparlayacaktır. Ve bu süre geçene kadar da şirket hissesini böyle bu seviyelerden böyle 100 TL'lere fiyatlama olması mümkün değil dostlar, bilginiz olsun. Yani şirketin manipülasyona uğratılma isteğini çok düşük gördüğüm için söylüyorum bunu. Kişisel görüşün olarak algılayabilirsiniz. Yani ben 2-3 ay boyunca bu şirkette çok fazla pozisyon taşımaya çalışmazdım. Bunu aynı şekilde ben Kiler Gayrimenkul'de de yapmıştım bu analizi. Onlara da aynı şekilde şirket ancak düşebilir. Piyasa yükselirken biraz tepki, piyasa düşerken de maksimum düşüş gösterebilir diye analiz yapmıştım şirket hissesini. Ve ciddi miktarda uyarılar yapmama rağmen şirket gerçekten çok değer kaybetti. Çok yatırımcı için oldukça üzücü oldu kısa vadede, uzun vadede.
Bu yüzden bu tip şirketlerde sermaye arttırım süreçleri tahta sahipleri nezdinde manipülasyon ve şirket tahta sahipli yöneticilerinin para kazanması için çok büyük fırsat olduğu için bunları bu şekilde manipüle etmeye devam edecekler. Bir Riyad'da olduğu gibi, Egegüp'te olacağı gibi, ondan sonra Malt'ta olduğu ve olacağı gibi, Jants'ta olduğu gibi en güzel örnek. Bu tip şirketlerde bu hareketlilik bu şekilde devam edecek ama dediğim gibi bu şirkette artık iş paketlenmiş, bilginiz olsun. Kısa vadede hani şirket çok büyük karlar bile elde etse yatay kalması ya da yatay ya da aşağı yönlü, hafif aşağı yönlü kalması beklenir. Yani bu şirketin buralardan böyle şirketi %50 değer kaybettireceklerini sanmıyorum ama yatay kalsa bile piyasa şu an mesela yükseliş trendine girdi. 1450 üzerinde güzel bir yükseliş hızlanabilir, genele yayılabilir borsada. Bu şirket hissesinde bunun pek hissedilme olasılığını yüksek görmüyorum açıkçası. Bu önümüzdeki süreçte net bir şekilde sizler de göreceksiniz zaten. Şirkette olası tabii böyle beklentimiz var ama hadi piyasada bir şey hareket olmasa bile şirket hissesi, tahta yöneticileri bu şirketi daha da yukarı taşımak isterlerse eğer, tabii manipülasyon olursa bahsettiğim manipülasyon kesinlikle. 59 seviyesinin üzerine geçerse tekrar al verir. Ama 59 seviyesinin altında kaldığı sürece şirket hissesinin ilk önce 53'e kırması, daha sonrasında 50'yi kırması ve aşağıda mümkün gördüğüm yaklaşık 44,5 seviyesine kadar kar satışının devam etmesi yönünde olacak ve muhtemelen de benim tahminimi söylüyorum, önümüzdeki 2-3 ay içinde yaklaşık 45 seviyesiyle 50 seviyesi arasında yatay sıkıcı bir döneme girecek şirket hissesi. Yani bu sermaye artırım süreci tamamlanıp bitene kadar. Ondan sonra birazcık toparlanma devam eder diye tahmin ediyorum ama tekrar hatırlatıyorum, geniş bir alanda yaklaşık 6 aylık bir dönemde bu şirket hissesine yatırım kararlarınızı gözden geçirirken bahsettiğim destek ve direnç pozisyonlarını mutlaka takip edin. Mutlaka takip edin lütfen. Hani 59 seviyesi geçilmeden bu şirket hissesinde pozisyon alma. Hani yeni yatırım almayı düşünenler için söylüyorum. Bu bölge yukarı yönde aşılmadan yeni bir trend dalgası oluşmaz. Onun haricinde şirkette beklentim bu yönde. Şirket güzel kar yapıyor. Şirketi kötülemiyorum. Kesinlikle bunu bu şekilde algılamayın. Dediğim gibi bunu izah etmek için olabildiğince böyle şeffaf, açık anlatmaya çalışıyorum bunu. Şirketimiz güzel, güzel de karlar yapmış, güzel sermaye artırımları yapmış, geleceğe doğru yatırımlar yapıyor ama kısa vadede dediğim gibi beklentilerim bu yönde olacak benim. Şimdi gördüğünüz gibi son 3 ay içinde bu şirket yaklaşık 4 milyona yakın bir lot halka arz etti. Tekrar ekstra bir sermaye artırımı oldu. 18 milyon seviyesinden 23 milyon seviyesine çıkartıldı sermaye. Gördüğünüz gibi Citibank hesaplarından, yabancı fon hesaplarından 2,5 milyon lot, yatırım fonlarından da 1 milyon lot dolayında bir alış olduğunu görüyoruz. Ve emeklilik fonu ve Deutsche'dan çok sınırlı satışların olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi Citibank yabancı bu 2,5 milyon yakın lotla en iyi hakim ortak pozisyonuna gelmiş ve diğer kısmına baktığımız zaman şirket hissesinin oldukça dağınık olduğunu görüyoruz. Bu yeni arz olmasından kaynaklı diye yormak mümkün. Son 3 ay içinde gerçekleşen işlemlerde şöyle baktığınız zaman şurada halka arzdan gelen lot miktarını görebiliyorsunuz. Aslında bu kadar net bir alım şirket hissesini ayyuka çıkartırdı. Şöyle son ay içinde neler olmuş bakar mısınız? Son ayda gördüğünüz gibi sadece 500 bin lot ilk ana kurumların, taşıyıcıların lot değer kaybını yaşadığını görüyoruz. Bunu kim karşılamış diye bakarsak son bir ay içinde gördüğünüz gibi Citibank fonlarına 1.2 milyon lot civarında karşılama olmuş. En çok satışı Garanti Yatırım 2.8 milyonla hisseden ayrılmış. Muhtemelen bu gördüğümüz 1.6, 2.8 milyon lotun çıkışı olduğu yer 1.9 milyon lot satış yapan ortağımız vardı ya, muhtemelen onun lotunun çıkışı olabilir. Çünkü lot sayısı az olduğu için bu astronomik rakam şirket hissesi için. Bu lotlar muhtemelen oradan çıkış yapılan lotlar olabilir. 4 Ağustos'tu galiba gördüğüm bildirim. 4 Ağustos'ta 1.9 milyon civarında lot satışı gerçekleşmiş. Şirketin şöyle son bir haftada neler olmuş onu da şöyle yüzeysel olarak bakalım. Son hafta içinde gördüğünüz gibi Gedik, Tacirler, Citibank, yani Citibank'ın şirket hissesinde payını arttırmaya çalıştığını görüyoruz. Bu olumlu. Şirket düşerken şirket hissesini bu dönemde satışların karşılandığını görüyoruz. Bu bizim için olumlu ama dediğim gibi koymuş muyum son haftanın takasını? Evet, bunu koymamışım. Çok önemli değil. Tekrar hatırlatmak gerekirse bu bölümde hem bedelsizin nasıl hesaplandığını gördük. Bir defaya mahsus kayıtlı sermaye tavanının aşılabildiğini gördük. Ve şirketin en önemli direnç noktasının 59 bölgesinin trend başlangıç noktası olduğundan bahsettik. 53'ün altında kademeli olarak yavaş yavaş 45'e kadar erimenin sürmesini beklediğimi hatırlattım size. Bu bölge arasındaki hareketler sınırlı, yatay, rahatsız, sıkıcı birkaç ay şeklinde devam edebilir. Çünkü artık onayın gelmesini bekleyecek şirket. Eğer başvuruyu yaptıysa tabii. Onun haricinde 6 aylık bir süreçte şirketten pek bir beklentim olmadığını, ondan sonraki 6 ayda bilançonun yüksek gelmesi, piyasa değeri bölü defter değerinin kabul edilebilir bir düşüşe işaret etmesiyle şirket hissesinde önümüzdeki yıllarda güzel yükselişlerin olması mümkün diye tahmin ediyorum. Yine sualiniz olursa ve anlamadığınız, daha çok anlatamadığım bir şey varsa eğer, benim izah edemediğim, anlatmakta güçlük çektiğim, yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben onları okur, mutlaka eğer anlaşılmayan bir durum varsa yeniden izah etmeye çalışacağım dostlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bedelsiz hisseler konusunda yeterli değilseniz onunla ilgili 3 serilik bir videomuz var. YouTube videolar kısmında izleyebilirsiniz. Onu mutlaka izleyin. Eğer bu tip şirket hisselerinde işlem yapacaksanız bilmeniz gereken çok önemli şeyler var. ARD yazılım gördüğünüz gibi şirket hissesini bir senelik bir dönem içinde ciddi oranda bir yükseliş kaydederek beklentiyi satın almış.
Diğer hisselerde bu şekilde beklentisi olan şirket hisselerinde de böyle ciddi beklentiler olan şirket hisselerinde pozisyonlar çok öncesinden halledilmiş oluyor. Yani haber geldiğinde değil, haber geldiğinde siz artık o hisseyi almayın, satın. Yani bu tiptir. Bu hareketler bu şekilde devam eder. Önümüz güzel olacak. Güzel aylar bizi bekliyor bir borsada. Bu yüzden beklentisi olan şirket hisselerindeki pozisyonlarınızı değerlendirirken mutlaka vermiş olduğum uyarılara kulağınızı açın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.